Birçok insan Tyrannosaurus Rex'i tanır ve bu dinozorun oldukça güçlü olduklarını düşünürler. Aslında öyledir. Çünkü T-Rex'in altı ton değerinde bir çene kuvveti vardı ve uzunluğu on üç metreye, ağırlığı ise on iki tona kadar çıkabiliyordu. T-Rex bununla beraber dünyanın en güçlü dinozoru değildi. Ondan daha da güçlü türler de vardı. Hem kendisinden büyük hem de kendisinden daha küçük canlılar da vardı ve T-Rex'ten güçlü olan canlılar sadece dinozorlar değildi. Elbette o dönemlerde daha güçlü hayvanlar da vardı ve T-Rex'i avlayan bazı canlılar da oluyordu. İşte bir Tyrannosaurus Rex'i öldürebilecek dokuz güçlü hayvan. Repenomamus. Yaklaşık yüz yirmi milyon yıl önce yaşamış olan Repenomamus gerçekten de porsuklara benziyordu fakat onlardan daha büyüktü. Buna rağmen Repenomamus Tyrannosaurus Rex'ten daha küçüktü ve uzunluğu yaklaşık bir metreydi. Ağırlığı ise on beş kilograma kadar çıkabiliyordu. Bu boyut onu devasa Tyrannosaurus Rex'ten daha küçük yapıyordu. Peki o zaman T-Rex'ten neden daha korkutucuydu? Çünkü Repenomamus'un karnında fosilleşmiş Tyrannosaurus ve diğer dinozor kalıntıları bulunmuştu. Bu da onların ne kadar güçlü olduklarının bir göstergesidir. Hem bununla birlikte Repenomamus'un bacakları kısaydı. Ve bazı bilim insanları bunun için Repenomamus'un oldukça yavaş hareket ettiklerini düşünüyorlar. Fakat yine de o bir etoburdu ve şaşırtıcı bir şekilde karnında fosilleşmiş dinozor kalıntıları bulunmuştu. Repenomamus küçük dinozorları avlıyordu. Fakat bazı durumlarda büyük dinozorlarla da rekabet edebiliyordu. Böylelikle dinozorların oldukça fazla düşmanları vardı ve Repenomamus da bunlardan biriydi. Bu sayede Repenomamus kendisi av olmak yerine dinozorları ilk avlayan hayvanlardan birisiydi. Quetzalcoatlus. Gelmiş geçmiş en geniş kanat, açıklık, kanat açıklığına sahip kuşlardan biri olan Quetzalcoatlus oldukça iri bir kuştu. Uzunluğu beş metreye, kanat genişliği ise on metreye kadar çıkabiliyordu. Quetzalcoatlus aynı zamanda bir etoburdu ve bu sayede Tyrannosaurus Rex gibi birçok dinozoru avlayabiliyordu. Bu da demektir ki Quetzalcoatluslar oldukça güçlü hayvanlardı. Bazı bilim insanları Quetzalcoatlus'un kanat genişliğinin bu kadar geniş olmasının sebebi, sebebi nedeniyle çok yavaş hareket ettiklerini düşünüyorlar. Yine de Quetzalcoatlus'un oldukça güçlü bir hayvandı ve bu sayede Tyrannosaurus Rex'i yenebilirdi ve hatta bazı durumlarda T-Rex'i avlıyordu bile. Quetzalcoatlus bir dinozor değildi ve dinozorların en ezeli düşmanlarından bir tanesiydi ve oldukça yükseklerden uçabiliyorlardı. Quetzalcoatlus yaşadığı dönemlerdeki birçok canlılardan daha büyüktü ve bu sayede daha da ürkütücü görünüyordu ve T-Rex'ten daha korkunçtu. Bu sayede Tyrannosaurus Rex'i de avlayabiliyordu.
Ankylosaurus. Gerçekten T-Rex ile karşılaşmış bir dinozor olan Ankylosaurus oldukça güçlü bir dinozordu. Aslında bu listede yer alan bütün dinozorların ve bütün canlıların T-Rex ile karşılaştırıldığı tespit edilmişti. Fakat Ankylosaurus tam tamına biliyor ki T-Rex ile savaşmıştı. Çünkü onunla aynı yerde ve aynı dönemlerde yaşamıştı ve nesli yaklaşık altmış beş milyon yıl önce Kretase döneminin sonunda tükenmişti. Ankylosaurus sekiz metre uzunluğu ve sekiz tonluk ağırlığıyla en büyük Ankylosauruslardan birisiydi. Ve hatta bazı bilim insanları bu canlının Ankylosaur ailesinin en büyük örneği olduğu düşünüyorlar. Bu dinozor kendisini korum-, kendini korumak için oldukça güçlü zırha sahipti ve bu sayede T-Rex bu zırhı ısıramazdı. Bununla birlikte T-Rex eğer zırhı ısırsaydı bile Ankylosaurusun başka güçlü bir düş-, başka güçlü bir savaş aleti vardı. Öyle ki bu dinozor otçul olmasına rağmen kendisini savunmayı iyi biliyordu ve bu da elbette kuyruğunun ucundaki çok sivri topuzdu. Bu topuzla öyle bir darbe vururdu ki belki de T-Rex'in hayatı sonlanırdı. Ve bu sayede Ankylosaur kendini korumayı çok iyi bile-, becererdi ve bu sayede Tyrannosaurus Rex'i de hemen hemen öldürebilirdi. Giganotosaurus. Gelmiş geçmiş en büyük etobur dinozorlardan biri olan Giganotosaurus gerçekten oldukça büyük bir dinozordu. Yaklaşık yüz on iki milyon yıl önce Orta Kretase döneminde yaşamış olan bu dinozor iskeletleri ise ilk defa Afrika'da bulunmuştu. Giganotosaurus oldukça güçlü bir hayvandı ve uzunluğu yaklaşık on üç metre, ağırlığı ise on beş tona kadar çıkabiliyordu. Yani dev tiranozordan daha ağırdı fakat onunla aynı boyuttaydı. Buna rağmen dişleri ondan çok daha keskindi ve bazı bilim insanları bu canlının dişlerinin oldukça uzun olduğunu düşünüyorlar. Giganotosaurus yaşadığı dönemde birçok hayvanı avlıyordu. Aynı zamanda öğünleri esasen dev sauropodlardan oluşuyordu ve T-Rex'i de avlayabiliyordu. Giganotosaurus'un oldukça güçlü bir çene kuvveti vardı ve hızı saatte elli kilometreden daha fazla olabiliyordu. T-Rex'ten daha yavaştı fakat buna rağmen kendisini savunmayı iyi bilirdi ve bu sayede Giganotosaurus Tyrannosaurus Rex'i bile çok kolay bir şekilde avlayabilirdi ve en ezeli T-Rex'in en ezeli düşmanlarından birisi de Giganotosaurus'tu.
Deinosuchus. Deinosuchus timsahlarla ilişkilendiriliyor ve seksen ila doksan milyon yıl önce yaşadığı biliniyor. Uzunluğu on metreye kadar uzayabilen bu hayvanın büyük dinozorlarla beslendiği biliniyor. Çünkü bu hayvan, bazı dinozor kalıntılarının üzerinde bu hayvanın diş izleri bulunmuştu ve aralarında Tyrannosaurus Rex de vardı. Deinosuchus, T-Rex ile hemen hemen aynı boyutta değildi ve ondan biraz daha küçüktü ve ağırlığı da ondan daha hafifti. Uzunluğu yaklaşık on metre ve ağırlığı beş altı ton olabilen bu dev timsah yaşadığı dönemdeki en güçlü çene kuvvetine sahip olan canlılardan birisiydi. Bazı bilim insanları bu canlının çene kuvvetinin yedi tona kadar çıkabileceğini düşünüyorlar ve bu çene kuvveti bir Tyrannosaurus Rex'in çene kuvvetinden daha fazladır. Deinosuchus'un güçlü çene kuvveti sayesinde kendisini çok iyi bir şekilde savunabiliyordu ve yalnızca kaplumbağalar ve yılanlarla beslenmiyordu. Aynı zamanda Tiranozor gibi birçok devasa dinozorları da avlayabiliyordu. Hatzegopteryx. Gelmiş geçmiş en geniş kanat açıklığına sahip olan kuş olan Hatzegopteryx, gelmiş geçmiş en büyük kuştur. Öyle ki kanat açıklığı on iki metreye kadar çıkabilmektedir. Ha, Hatzegopteryx yaşadığı dönemlerde dinozorları ve diğer hayvanları avlardı. Ve bu türde bir dinozor değildi. Aynen Quetzalcoatlus gibi bu da bir uçan sürüngendi. Bazı bilim insanları bunun için bu hayvanın en geniş kanat açıklığına sahip olduğunu tespit ettiler. Öyle ki Hatzegopteryx'in karnında fosilleşmiş dinozor kalıntıları bulunmuştu ve T-Rex'i de avlayabilirdi ve hatta kanat genişliği neredeyse T-Rex'le hemen hemen aynı boyuttaydı. Bu sayede Hatzegopteryx T-Rex'leri dahi avlayabiliyordu. Bu sayede gelmiş geçmiş en güçlü hayvanlardan birisiydi. Critoxorina. Yaklaşık yüz milyon yıl önce birçok deniz sürüngeninin olduğu tespit edilmiştir. Ve gerçekten de onların fosil kalıntıları bu zamanlara denk geliyor. Fakat o dönemlerde denizlerin bir numaralı avcıları elbette deniz sürüngenleri değildi. Çünkü o dönemlerde Ginsu köpek balığı olarak da bilinen Critoxorinalar hükmediyordu. Denizlerin bir numaralı avcısı olarak da bilinen Critoxorina, Tyrannosaurus Rex ve diğer dinozorları avlamasıyla bilinir. Fakat yalnızca bu dinozorun listesinde balıklar, mürekkep balıkları ve diğer küçük canlılar yoktu. Aynı zamanda Elasmosaurus, Tylosaurus, Mosasaurus ve Plesiosaurus gibi birçok deniz sürüngeni de vardı.
Yani Cretoxyrhina deniz sürüngenlerinden daha güçlüydü ve bunun için denizlerin o dönemde bir numaralı avcısı olduğu tespit edilmiştir. Bazı bilim insanları bu canlıların deniz sürüngenlerinden daha güçlü olduklarını tespit ettiler. Çünkü çene kuvveti de oldukça fazlaydı ve altı tona kadar çıkabiliyordu. Bu ısırma kuvveti de bir Tyrannosaurus Rex'in ısırma kuvvetiyle hemen hemen aynıdır. Birçok Tylosaurus iskeletinin üzerinde bu türün ısırık izleri bulunmuştu. Bu da onların ne kadar güçlü olduklarının bir göstergesiydi ve dişleri son derece keskindi. O dönemde birçok dinozor vardı ve Cretoxyrhina bu dinozorları da avlayabiliyordu ve bu sayede Tyrannosaurus Rex'in en ezeli düşmanlarından bir tanesiydi. Carcharodontosaurus. Carcharodontosaurus en büyük etobur dinozorlardan biridir. Öyle ki Giganotosaurus'la hemen hemen aynı boyuttaydı. Uzunluğu yaklaşık olarak on üç metre ve ağırlığı da on beş ton olabilen bu hayvanların hızı ise saatte yetmiş üç kilometreye kadar çıkabiliyordu. Bu da demektir ki ünlü Tiranozor'dan daha hızlıydı ve bu sayede Carcharodontosaurus Tiranozoru bile avlayabiliyordu. Fakat onun listesinde yalnızca Tiranozor yoktu. Aynı zamanda dev sauropodlarla birlikte dev Argentinozoru da avlan-, avladığı düşünülüyor. Carcharodontosaurus muhtemelen bu kadar hızlı koşabilmesinin sebebi o dönemlerde beyninin oldukça büyük olmasıydı ve bacakları da son derece güçlüydü. Kolları o kadar da uzun değildi ve bu sayede Carcharodontosaurus kollarını pek de kullanamazdı. Buna rağmen oldukça başarılı bir avcıydı ve karşısına çıkan birçok canlını avlayabiliyordu. Carcharodontosaurus'un menüsünde de esasen dinozorlar yer alıyordu. Ve bu sayede en korkulan dinozor türlerinden birisiydi ve T-Rex'i de avladığı düşünülmektedir. İskeletleri de ilk defa Kuzey Afrika'da bulunmuştu. Sarcosuchus imperator. yüz on milyon yıl önce yaşamış olan bu tim, dev timsahın araştırmalar sonucunda dünya üzerinden yaşamış en büyük timsah türü olduğu ortaya çıkmıştır. Gerçekten de oldukça büyük bir timsahtı ve bu timsah diğer bir ismiyle de Super Crocodile ismiyle de bilinmektedir. Ve oldukça iri bir hayvandı. Bazı bilim insanları buna ait birçok fosil kanıtları buldu ve bunun için tam boyutunun ne kadar olduğunu öğrenebilmişlerdi. Sarcosuchus'un uzunluğu yaklaşık olarak on beş metreydi ve ağırlığı da bu, bu, ağır, bu boyuta uygun olarak yaklaşık yirmi üç tondu. Yani Sarcosuchus oldukça büyük bir timsahtı. Ve bazı bilim insanları bu dev timsahın Tiranozor gibi birçok dev dinozorlarla beslendiğini biliyor.